Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz bazı tip sorular var. İşte birden bilmem kaça kadar numaralandırılmış toplar üzerinde yazan sayının kareköküne en yakın tam sayıyı eşit olacak şekilde kutulara atılacak gibi sorular. Bunlarla ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum. Şimdi birincisi, şimdi mesela burada birden otuz altıya kadar olan sayıları yazdım. Tam kare olanlar bir, dört, dokuz, on altı ilk sırada. Karekökleri bir, iki, üç, dört. Şimdi mesela e, bir ile iki arasında, yani bir ile dört arasında e, olan sayıları olan kaç tane sayı var? iki tane sayı var. iki ile üç, yani karekökü iki ile üç arasında dört tane var. Burada altı tane var bakın. Karekök on altı ile karekök yirmi beş arasında, yani dört ile beş arasında sekiz tane var. yirmi beş ile otuz altı arasında da on tane var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz şeklinde gidiyor zaten aradaki sayılar. Bu iki kare farkından e, kaynaklanıyor. Şimdi peki bu aradaki sayıların hangi e, kareköklerin hangi tam sayıya daha yakın olduğunu belirlerken zaten çift sayıda bunlar. O yüzden tam ortadan ikiye böldüğünüz zaman bunu, mesela burada ikinin karekökü bire daha yakın, üçün karekökü ikiye daha yakın. Burada dört tane var. iki iki paylaştırdığım zaman bunun ikisinin karekökü ikiye daha yakın, bunun ikisinin karekökü üçe daha yakın. Burada da aynı şekilde üç üç paylaştırdığım zaman bu şekilde oluyor. Bakın burada sekiz tane var. ikiye böldüğüm zaman bunlarınki dörde daha yakın, yukarıdakilerinki de beşe daha yakın. Peki bunlar az sayıda olan, mesela işte birden otuz altıya kadar dediğiniz zaman hadi yazdık yaptık. Peki çok fazla sayı sorarsa, yani birden yüze kadar olan sayıları kutulara yerleştirmemizi istedi. O zaman ne yapacağız? O zaman da şöyle bir metot uygulayabiliriz. Ee, şimdi ilk başta biri zaten bir, bir numaralı kutuya atacağız. Peki bu alt sınırımız, yani e, en küçük üzerinde en küçük numara yazan ve en büyük üst sınır en büyük numara yazan e, topun numarasını yazacağım bu şekilde. Şimdi birin karesi nedir? bir, bir. bir kere bir, bir, yani karekök bir. Şimdi ben bunun ikisini toplarsam iki yapıyor. O zaman üst sınırımız iki. ikinin karesi dört. Topladığım zaman altı yapıyor. O zaman üçten altıya kadar olan topları iki numaralı kutuya atacağım. üçün karesi dokuz. Topladığım zaman on iki. O zaman yediden on ikiye kadar olan topları bu kutuya atacağım. Bu bu şekilde devam ediyor. on üçten yirmiye kadar, yirmi birden otuza kadar, otuz birden kırk ikiye kadar. Şimdi ona kadar olduğu zaman ben bunu bu şekilde rahatlıkla yazabilirim.
Ee, elli yediden yetmiş ikiye kadar, yetmiş üçten doksana kadar, doksan birden de yüz ona kadar ki eğer devam ediyorsa yüze kadarsa yüze kadar olan topları bunun içine atacağım. Şimdi birden başlıyorsa yine bu şekilde yazabilirim, kolay. Ama ya birden başlatmadıysa, mesela diyelim ki şöyle verdiyse bana kutuyu. İşte yirmi beş var diyelim ki burada. yirmi beş numaralı kutuya işte mesela atıyorum şurada bir tane yirmi dört olsun. İşte yirmi, yirmi yedi olsun. İşte bilmem kaçtan bilmem kaça kadar olan sayıları falan işte atacağız gibi bir soru olduğu zaman. Ben bu yirmi beş numaralı kutuyu soruyor diyelim ki bana. Nasıl bulacağım? Şimdi üst sınırı belirlemeyi öğrendik zaten. Üst sınır kolay. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. Buna yirmi beşi topladığım zaman altı yüz elliye kadar olan sayıları buraya koyacağım. Peki alt sınırımız ne? Alt sınır da kolay. altı yüz yirmi beşten yirmi beşi çıkartacaksınız bu sefer de. altı yüz. Ama buna bir eklemeniz gerekiyor. altı yüze bir eklememiz gerekiyor. Neden bir ekliyoruz? Çünkü, e, en alttaki sayıyı da çıkartmış oluyoruz bu şekilde. altı yüz bir. Yani altı yüz birden altı yüz elliye kadar olan sayıları yirmi beş numaralı kutuya atacağım. Bu şekilde belirleyebiliriz. İsterseniz şurada hani güvenlik kontrolü yapalım. Mesela şu on üçü o şekilde belirleyebiliyor muyum? on altıdan dördü çıkarttım. on iki. on iki ile de biri topladım. on üç. elli yediye bakalım mesela. Ee, altmış dörtten sekizi çıkarttım. elli altı. Zaten elli altı bunun bir alt sınırındaki, farkındaysanız. Ee, elli altıya da bir ekledim. elli yediyi bulmuş oldum. Teşekkür ediyorum.